Herkese merhaba. Bugün sizlerle aort hakkında konuşacağız. Eğer aortu iki kısma bölmek istersek öncelikle daha kolay olan abdominal aorta ile başlamakta fayda var. Konveks probe buradaki ilk tercihimiz. Subkostal bölgeden taramaya başladığımızda üç önemli yapı, vertebra, onun sağ üzerinde aorta ve sol üzerinde vena cava inferior yer alacaktır. Aortanın verdiği ilk ana dal çölyak trunkustur. Ekranda çölyak trunkusu görebilirsiniz. Yapılara tekrar bakacak olursak aorta vertebranın sağ üzerinde, yine vertebranın sol üzerinde vena cava inferior yer alır ve aortanın verdiği ilk ana dal çölyak trunkus. Aortanın daha sonrasında verdiği ikinci ana dal ise superior mezenterik arterdir. Biraz daha aşağı indiğimizde superior mezenterik arteri aortanın hemen üzerinde seçebilirsiniz. Yine bunun üzerinde de splenik ven yer almaktadır. Yine aynı seviyede vena cava inferior'dan çıkan sol renal veni görebilirsiniz. Sol renal ven superior mezenterik arterle aort arasında seyreder. Ama her hastada gözükmeyebilir. Biraz daha aşağı indiğimizde üç önemli yapı yine seyre devam edecektir. Aorta, vena cava inferior, superior mezenterik arter. Abdominal aortanın çapı fizyolojik sınırlarda iki buçuk santimetrenin altındadır. Distale doğru gittikçe bu oran daha da azalmaya devam edecektir. En distalde aorta bifurkasyonuna geldiğimizde aorta sağ ilyak ve sağ ilyak arter ve sol ilyak arter olarak ikiye ayrılır. Burada bifurkasyon hattını görebilirsiniz. Sağ ve sol ilyak arterler. Transvers görüntülemeden sonraki bakımız vertikal düzlemde olmalıdır. Buradaki amacımız aortu boylu boyunca yani uzun eksen hattında görüntülemektir. Bunun amacı kısa aksta gözden kaçabilecek aort patolojilerini uzun aksta yakalamamız daha kolay olacaktır. Yine burada superior mezenterik arter ve çölyak trunkusu aort çıkışını seçebiliriz. Özetle, abdominal aorta için her iki düzlemde taramak standart görüntüleme yöntemidir. Aortanın ikinci kısmı görüntülemesi biraz daha zor olan torasik aortadır. İlk görüntümüz kardiyak pencerelerden biri olan parasternal uzun akstır. Sol yan pozisyon birçok hastada görüntü almayı kolaylaştırır. Burada karşımıza çıkan yapılar ve özellikle sol ventrikül, sol atrium ve hemen üzerinde asenden aortadır. Burada dikkat etmemiz gereken konulardan biri çıkan aortanın sol atriumdan daha geniş olmaması gerektiğidir. Çıkan aorta çapı ortalama üç buçuk santimi geçmemelidir. Bu oran arkus aortada üç santim, inen aortada ise iki buçuk santim civarındadır.
Desenden aorta sol atriumun hemen altında burada izlenebilir. Ölçüm ve tarama esnasında çıkan aorta görüntülenmesinde dikkat etmemiz gereken diğer bir konu olabildiğince distali görüntülemektir. Çünkü aortun hemen çıkışından alacağınız görüntü eksik tanı koymanıza neden olabilir. Burada olabildiğince distal görüntülenmekte ve ona göre ölçüm de yapılmaktadır. Desenden aorta ölçümü yapmadan önce bazı hastalarda görüntüyü netleştirmek gerekebilir. Yine burada desenden aorta ölçümü yapılmaktadır. Suprasternal pencere, arkus aortayı görüntülemek için kullanılan önemli bir kardiyak penceredir. Suprasternal çentiğe konulan kardiyak probun markerı sol skapulaya yöneltilir. Fakat bu pencereyi açmak her hastada mümkün olmayabilir. Doppler görüntüleme özellikle diseksiyon şüphesi olan hastalarda bize yol gösterici olacaktır. Arkus aortanın verdiği ana dallardan sol subklavyen ve karotid arter burada izlenmektedir. Ölçüm yaparken ise arkus aortanın en geniş yerinden ölçüm yapmak daha doğru olacaktır. Bir sonraki videomuz olan aortik patolojilerde ultrasonografide görüşmek üzere. Ben Mehmet Ali Aslaner. Kapadokya'dan sevgiler.